Başkanım buradayız başkanım. Fotoğraf alalım önce. Buradayız. Tamamdır başkanım. Hayırlı olsun.
Mudanyalı hemşerilerimize sağlıklı, kaliteli, daha uygun fiyatlı ürünleri ulaştırmak için ben bütün Mudanyalılar adına size ve BESAŞ yönetimindeki arkadaşlarımıza, bütün çalışanlara çok teşekkür ediyorum. Hepimize hayırlı olsun. Ee, iyi alışverişler diliyorum herkese. Teşekkür ederim.
Tabii BESAŞ aslında Bursa'nın çok önemli bir markası. Sağ olsun bakanımızın da katkıları var o konuda. Sizlerin de katkıları var. Ve o günden bugüne aslında ekmek üreten, e, üstelik de ekmek üretirken de hem esnafı koruyan hem vatandaşı koruyan dengeleme unsurunu ortaya çıkaran bir anlayışla bugüne kadar geldi. Bizler de BESAŞ'ın aslında Bursa'nın Bursa'ya ait olan ürünlerini BESAŞ üzerinden hem vatandaşımızla buluşturmak, üreticinin yapmış olduğu kadın kooperatiflerinin olsun ya da üreticilerimizin kendi ürünleri olsun, onları ya da işte e, marka değerimiz olan bazı Bursa'ya ait olan ürünlerin de satışlarını, tanıtımlarını yaparak satışlarını burada burada gerçekleştirmek üzere yola koyulduk. Yani bir nevi aslında Bursa'da yerel bir sağlıklı ürün ürünleri halka sunan ve yerel ürünleri paylaşan bir yerel bir markayı şu anda genişletmeye çalışıyoruz. Yani sadece ekmek satan değil, ekmek büfesi değil, bir market gibi ama biraz önce söyledim, içinde sağlıklı ürünlerin ve sağlıklı ürünlerin de yine daha hesaplı biçimde sizlerle buluşmasını sağlayan bir anlayışı ortaya koyarak bu projeyi gerçekleştiriyoruz.
Önümüzdeki yıllarda inanıyorum ki bu marka bir market zinciriyle birlikte hem Bursa'mızın dört bir yanında olacağı gibi aynı zamanda daha fazla Bursa'nın e, üreten kadınlarının ürünlerinin burada satışını, aynı zamanda yine üreticilerimizin e, oluşturduğu o değerleri burada satarak vatandaşımızla üreticimizi buluşturan bir nokta olacaktır. Hedefimiz bu. Böyle bir markayı oluşturmaya çalışıyoruz. Ben arkadaşlarıma özellikle teşekkür ediyorum. Tabii bugün burada fabrika satış mağazası gibi değerlendiriyoruz ama neticede e, kendi fabrikamızda peynirimizi yapıyoruz. Ve inanın bana belki e, abartısız olacak, üretilen, yapılan peynir direkt olarak topladığımız, dağ yöresinden topladığımız sütlerle yapıldığı için son derece kıymetli ve içinde inanılmaz vitaminleri sağlayan, koruyan ve fayda, insan sağlığına fayda sağlayan bir üründür. Ürünler silsilesidir. Birçok ürünümüz var. Onun için bu konuda katkılarımız, desteklerimiz devam edecek. Çünkü üreticiyi de korumak, vatandaşı da korumak bizim sorumluluğumuzdur. Sosyal sorumluluk ilkelerine göre bizler de belediye olarak bunu yapıyoruz. Akşama kadar buradayız, geceye kadar buradayız. Bu proje on beş günde bir e, yaptığımız ve her ilçede bürokrat arkadaş, arkadaşlarımızla birlikte, e, sorumlu arkadaşlarımızla birlikte orada bulunduğumuz belediyeyi o ilçeye taşıdık proje. Onun için bugün belediyeyi Mudanya'ya taşıdık. Büyükşehir Mudanya'da bugün. Evet, tekrar tesisimiz hayırlı ve uğurlu olsun.
Başkanım buradayız başkanım. Fotoğraf alalım önce. Buradayız. Tamamdır başkanım.
Hayırlı olsun.